Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kayıp tahtanın resmini boyayacağız. Şu. Bunu boyayacağız. Yani boyayacağız derken çizeceğiz bu arada. Şöyle çizmeye başlayacağım. Burası değil bak. Bu, bu uç değil. O, oraya boş, oraya boş ver siz arkadaşlar. Kuzey Yanık ailesi. Sizi seviyorum. Kuzey'in Yanık'tan ziyade Kuzey için çekiyorum bu videoyu. Ali abi seni çok seviyorum.
Bekle.
Çünkü Ali abiye bir tane hediyem var. Galatasaray hediyesi, en sevdiğim. En büyük Galata, bizim Galata. Ne?
Neye? Bebek uyuyor.
Ne bakıyorsun?
Dersteyiz, farkında mısın?
Ne? Bir şey olmaz ki, ne olacak?
Dersteyiz, farkında mısın? Ne demek bir şey olmaz. Ben birazdan alacağım onu. Telefonu koymak zorunda kalacaksın. Çantana.
Şu anda arkadaşlar evde devam ederim ben bu arada videoyu. Kapatmak zorunda.
Evet. Evet. Hadi kapatalım.
Bu arada arkadaşlar bana bak Kuzey Yanık bana abone, abone olmayı unutmayın. Bak TikTok hesabım var abi, beni takip edin TikTok'ta.